Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Göl ve bugün sizlere birkaç sorum olacak. Ben bildiğiniz üzere Lego Stop Motion videoları çekiyordum. Ancak bu evde kal sürecinde hepimizin yararlanabileceği videolar çekmek istiyorum. Mesela Scratch uygulamasından değişik oyun videoları eğitimleri verebilirim. Lego set tanıtım videoları çekebilirim veya Lego Stop Motion videolarına devam edebilirim. Fikirlerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Ben sizin yorumlarınıza göre videolar çekeceğim. Kanalımın, kanalımdaki diğer videoları izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Evde kalın, sağlıklı kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.